Sevgili Trabzonspor sevdalıları, bugün 5 Temmuz Pazar, Galatasaray Trabzonspor maçı öncesi bu kısa videoyu çekmek istedim. Öncelikle Trabzonspor'umuzun önümüzdeki kalan 5 maçını kazanmasını temenni ediyoruz. 5 maçını nasıl kazanacak onları teker teker irdeleyeceğiz ama öncelikle şunu söylüyorum. 5 maçının hepsini alan şampiyonluğa aday takımlar şampiyon olur diyoruz. Buna Galatasaray da dahil. Şimdi Trabzonspor bu 5 maçını alırsa şampiyon olur. Bu benim iddiam ve Trabzonspor camiası olarak bizim buna inanmamız lazım. Ankaragücü Alanyaspor maçlarında hakem hataları olmuştur ama Trabzonspor'umuzun şampiyonluğu oynayan bir takım olarak hakem hatalarında göz önünde olarak hakemleri de, federasyonu da, Merkez Hakem Komitesi'ni de ve siyasetçileri de yenmesi gerekiyor. Ki nitekim de 76-84 arası şampiyon olduğu senelerde ve 2011 senesinde de şampiyon olduğu ama tescillenmediği senede de bunları yenerek, çatır çatır yenerek şampiyon olmuştu. Şimdi bu 8. kuşatma öncesi Ankaragücü ve Alanya maçlarında Trabzonspor kendi gücünün %30'unu kullanarak bu maçlarda puan kaybetti. Alanyaspor maçında son dakikada puan kaybetti ama Galatasaray maçını Trabzonspor şartları zorlayarak alacağını düşünüyorum. Galatasaray formda bir ekip. Eksikleri var ve bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Galatasaray maçından sonra haftaya Antalyaspor'da kendi sahamızda oynuyoruz. Antalyaspor 12 maçtır yenilmiyordu. Bu hafta Başakşehir'e yenildi. Antalyaspor'da yenmemiz lazım. Karşımıza güçlü bir ekip olacak. Artı ondan sonraki hafta Denizlispor'la deplasmanda oynayacak Trabzonspor ve Başakşehir'de Denizli'de kendi sahasında oynayacak. Denizlispor küme düşme hattında bir takım ve küme düşme korkusunu yakından hisseden bir takım. Dolayısıyla Denizlispor maçı hem Trabzonspor için hem de Denizli Başakşehir maçı Başakşehir için zor geçecek. Ben Trabzonspor'un bütün maçlarını alırsa 5 haftada 15 puan toplarsa şampiyon olacağını düşünüyorum. Ve bütün Trabzonspor camiasında buna inanmasını temenni ediyorum. Öncelikle Trabzonspor hocası sevgili Hüseyin Şimşir hocamıza ve teknik ekibimize, yönetimimize bu maçta başarılar diliyorum Galatasaray maçında. Gelelim 4. hafta Konyaspor maçına. Bence bizim en tehlikeli maçlarımızdan bir tanesi. Başakşehir'in de Denizli veya Konya'ya tökezleyeceğini düşünüyorum. Ondan sonra Başakşehir'in Kayseri maçı var. Ondan sonra en son hafta Kasımpaşa ile oynuyor. Biz de Konya ve Kayseri ile oynuyoruz Denizli maçından sonra. Yani bizim maçlarımızı şöyle söylüyoruz. Galatasaray, Denizli, Konya ve Kayserispor.
oynayacağız. Galatasaray maçından sonra. Tabii ki Antalyaspor maçı da var. Yani şöyle sayarsak Galatasaray, Antalya, Denizli, Konya ve Kayserispor maçları. 5 puan, 5 maçta 15 puan toplamamız işten bile değil. Dolayısıyla bütün camianın, bütün teknik kadronun, yönetimin, futbolcunun buna inanmasını istiyoruz. Başakşehir er ya da geç bir puan kaybedecektir bu son kalan 5 maçta. Başakşehir'de stres var. Tabii şimdi çok büyük iddialar var. Göksel Gümüşdağ, siyaset ilişkisi, hakem ilişkisi, hakemlerle içli dışlı olması, Merkez Hakem Komitesi'nde hakem atamalarını yaptırması ve belli bir takım hakemlerin ve VAR hakemlerin ve gözlemcilerin de Göksel Gümüşdağ'ın kontrolünde oldu. Bakın ben size bir şey söylüyorum. Çıkıp sahada oynanıyor futbol. Hakemleri de yeneceksiniz. Trabzonspor hiçbir zaman şampiyon yapılmamıştır. Hani bu sene Trabzonspor'u yapacaklar, öbür sene Başakşehir'i yapacaklar. Yok Fenerbahçe'yi yaptılar bilmem ne. Trabzonspor hep şampiyon olmuştur. Dolayısıyla Trabzonspor bu 5 maçı alırsa şampiyon olacaktır. Öncelikle camianın buna inanması gerekir. Ben 5 Temmuz Pazar akşamı oynanacak Galatasaray maçından önce öncelikle bütün camianın buna motive olması için bu temennilerimi söylüyorum. Biz ahlaka, hakka, akla bağlı Trabzonspor Kongreli üyeleri olarak Trabzonspor platformunu oluşturan, Trabzonspor platformunu oluşturan Trabzonspor Kongre üyeleri olarak bu görüşlerde bulunuyoruz. Trabzonspor'umuz 5 maçta 15 puanı alamazsa zaten şampiyon olmasın. Yani bunlara hakem hataları şöyle oldu, böyle oldu. Tabii ki bunlar da önemli ama biz buna kilitlenmeliyiz. Tabii ki gözümüz Başakşehir'in tüm maçlarında ve Başakşehir'in hakemlerinde olacak. Bu hafta izlediğim ve gördüğüm kadarıyla Başakşehir, tabii ki özetlerini seyrettim. Maçın hepsini seyretmedim. Başakşehir Antalyaspor maçında çok fazla bir hakem hatası yok. Fauller falan filan dışında. Ama Antalyaspor'un da çok fazla böyle asıldığını da düşünemeyiz. 71 dakikada ilk golü attılar. Şimdi haftaya yine tekrar söylüyorum, Başakşehir'in Denizli ile maçı var kendi sahasında. Denizlispor'un Başakşehir'in stadında olması gerekiyor. Denizlispor küme düşme korkusunu yakından hisseden bir takım. Dolayısıyla o maçta da bu hafta da yenildiler. O maçta da Denizlispor'un puan ya da puanlar alacağını düşünüyorum Başakşehir'den. Tabii ki iyi bir direnç sergilenirse ve iyi motive olursa o maçtaki VAR hakemlerine dikkatle gözlüyoruz. Bu maçta da Galatasaray-Trabzonspor maçına dönersek, Galatasaray-Trabzonspor maçında da hakem Cüneyt Çakır.
VAR hakemi zannedersem VAR hakemini tam olarak bilmiyorum ama ve VAR hakemini yakından gözlemleyeceğiz. Galatasaray ile Trabzon denk bir takım. Maçın bir farklı galip bitireceğimizi düşünüyorum. Zorlu bir maç olacak. Ama Trabzonspor golleri veya ilk golü attıktan sonra geri çekilme hastalığından bir an önce kurtulması lazım. Burada psikolojik bir sorun var. Yaklaşık bu sezon 15 maçta aynı sistemle oynadı. Bazı maçları kazandı, bazı maçları kaybetti. Dolayısıyla geriye yaslanmaz Trabzonspor. Eğer 5 maçın 5'inde de 15 puan toplamak istiyorsa, yani her maçı galip bitirmek istiyorsa, öncelikle golleri attıktan sonra ardından bir daha bir daha atması gerekiyor ve bunu garantilemesi gerekiyor. Tabii ki oyunu rolantiye belli anlarda alabilirsiniz ama geriye yaslanma gol yemeyi peşinen kabul etme ve savunma sistemine geçme demektir. Tabii ki futbol bu. Saha içerisinde çeşitli şartlar, kırmızı kartlar, cezalar, işte fauller, pozisyonlar, penaltı pozisyonları, hakem hataları, yanlışları, kasıtlı hareketler, hakemlerin kasıtlı hataları olacaktır. Bunlara karşı Trabzonspor'un motivasyon geliştirmesi gerekiyor. Ben hepinize iyi günler diliyorum. Trabzonspor'umuz 2020 senesinde şampiyon olacaktır. İnşallah da kupayı da alacaktır Alanyaspor maçından sonra. Çifte kupayı aldıktan sonra Süper Kupa'da da artık bu sene statü gereği kupa finalisti değil zannedersem lig ikincisi veya lig üçüncüsüyle oynayacak. Dolayısıyla şampiyon olan takım ve dolayısıyla Lig Kupası ve Türkiye Kupası'nın şampiyonu aynısı tabii ki böyle olacak. Dolayısıyla 3 kupalı bir sezon diliyorum ve bu sene o sene diyen arkadaşlarımıza bir şey daha ilave ediyorum. Bu sene o iki sene Trabzonspor bu sene 2020'de şampiyon olursa 2011'deki şampiyonluğunda perçinlemiş ve tescillemiş olur. Er ya da geç adalet tescil olacaktır. 3 Temmuz'la ilgili özel bir program da yaptık. Buradan da arkadaşlarımıza selam ediyoruz. Sevgili Ekrem Seymenoğlu'nun moderatörlüğünde sevgili Harun Özdemir abimiz ve sevgili Cengiz Durmuş kardeşimizle programlarımızı yaptık. Bu programlarımızı her hafta tekrarlayacağız. Galatasaray'ı yensek de yenilsek de tekrarlayacağız ama ben Galatasaray'ı yenerek yendikten sonra daha neşeli ve mutlu ve huzurlu olarak bu programı tekrarlayacağımızı düşünüyorum. Hepinize sevgi ve selamlarımı yolluyorum.
Sahada, kasada, masada güçlü Trabzonspor için tüm Trabzonspor camiası, tüm Trabzonspor platformu üyelerini Trabzonspor camiasına destek olmaya, beyinsel, zihinsel ve fiziksel destek olmaya çağırıyorum. Sosyal medyada paylaşımlarınızı da bekliyoruz. Teşekkür ediyor. Hepinize iyi günler, iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu ve Trabzonspor sevdalısı bordo mavi günler diliyoruz. Neydi? Bordo mavi rengimiz, özgürlük ve bağımsızlık karakterimiz diyoruz. İyi günler, teşekkürler.